Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Clash of Clans'la beraber karşınızdayız arkadaşlar. En son Belediye 14'e basmıştık arkadaşlar. Geçiş yapmıştık. Bayağı ilerlettim. Kartal topunu falan 4. seviyeye basıyoruz arkadaşlar. X yaylarına bastım. Sonra altın depoların hepsini yükselttim. 18 milyon kapasiteye çıkardım. Hayvan barınağını ikinci seviyeye basıyorum arkadaşlar. Lastiği 5'e kadar yükselttim. Büyük koruyucu 30'a kadar ilerletiyorum arkadaşlar. Ondan sonra cıma ne yapıyoruz? Hava patlatıcılarını yükseltiyoruz arkadaşlar son seviyeye. Sonracığıma işte öyle öyle arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi birlikler üzerinde de bayağı şey yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi max seviye balon, max seviye ejderhamız oldu. Elektroyu 5'e bastım. YT'yi 2'ye bastım, direkt açtım. Ondan sonra görünmezliği 4. seviyeye bastım arkadaşlar. Klonu bir seviye ilerlettim arkadaşlar. Lav tazısını bastım. Şimdi arkadaşlar bir saldırımızı yapıyorum. Lig başladı çünkü. Ondan dolayı ejder saldırısına geçmemiz lazım. Çünkü Sinsi Goblin'e lig saldırısı yapamayız. 3 yıldız alamayız. 1 yıldız alabiliriz ama bize 3 yıldız lazım. Yoksa klandan da atılabiliriz. Kendi klanımda savaş yapmadım arkadaşlar. Başka klana gittim. Çünkü benim kendi klanımın lig seviyesi gümüş 3. Peki yani bu klanın lig seviyesi daha yüksek arkadaşlar. Ondan dolayı bu klanı tercih etmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Ama ganimet lazım bana. Ganimet lazım olduğu için bu köyü şey yapmayacağım arkadaşlar. Çok önemsemeyeceğim. Altınlarını bile almak istemiyorum aslında. Başka işte bulalım arkadaşlar. 1 milyon XM var madem, altın niye yok? Bana altın lazım arkadaşlar. Şeye basacağım. Kaya sıçarı. 18 milyon altına ulaştığımız anda kaya sıçarı 3. seviyeye basacağım arkadaşlar. 3. seviye olacak. Ben rakip bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir rakip buldum. 1 milyon 445 bin altını var arkadaşlar. Vallahi çok güzel. Yani öyle de o kadar güzel ki şu an arkadaşlar. Benim çok iyi açığımı kapatır bu altın. Çok iyi ya. Çok altını var. Çok değerli benim için bu altınlar. Hepsini alacağım arkadaşlar. Kara iksiri de tabii ki alacağım. Kara iksiri de çok zor bulunuyor. Şuraya bir zıplama, şuraya bir zıplama attık mı bütün altın depoları gitmiş bulunmakta olur. Zaten klan kalesini de oradan rahatlıkla alırız. Öfke büyüsü vererek oraya o kadar goblin alabiliriz. Aldık rahat bir şekilde. 94.000 kaldı. Nerede kaldı onu göremedim. Şu alt madende kalmış arkadaşlar. Onu şöyle öfkelendirip şuraya bir dondurma atıp Tam da kartal topu işini halletti orada vallahi arkadaşlar ya, şansımıza. Yoksa bir tane alacak daha. Bir tane alacaktı. Şansımıza ya. Kartal topuna vuracağı alana geldik. Neyse arkadaşlar, şimdilik birlik eğitmeden eğitelim arkadaşlar şunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim kullanımım böyle. Görünmezliği 4 hastalar daha iyi olur arkadaşlar. Görünmezliği atar mısınız? Şöyle arkadaşlar, lig saldırısında diğer videoda yapacağım. Ne yapmam gerekiyor anlamış değilim ama yani mantıklı gelmiyor bana Zeppelin'i süper okçularla almak. Çünkü Kartal topunu ortaya koymuş. Bence Kartal topunu alsak daha mantıklı. Hem Kartal topu hem Klan Kalesi, oradan patlatıcılar, cehennemler giderse güzel olur diye düşünüyorum. Ama fikrim de yok ya. Sonra belediye alamayacağım. Sıkıntı olacak. Şöyle bir saldırılara bakalım arkadaşlar. Adamlar elektör saldırıları yapmış. Neyse arkadaşlar. İşte istiyorsanız eğer benim klan savaşımı görmek için beni izleyebilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.